Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten vaz mı Seyran hamile mi? Ferit Seyran'ı hayaya tanıyor mu? Hepsi videomuzda. Seyran Ferit'ten vazgeçti. Seyran'ın hamile olduğunu Ferit öğrendi. Ferit Seyran'ı kayaya kıskanıyor. Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. hurts man i could feel all of the turbulence and it's concerning i've been searching for a purpose i hope it's worth it this society is really trying me ain't no i did seek i hide to be far from anxiety i need my space i need my privacy i need some silence please you're all too loud you don't speak quietly opinions violently thrown across every surface it makes me nervous it's the world honestly burning that's all i'm learning hope that we can make a turn and start all our minds, we put the work in, we got some work, man I can hear the demons call when they do what they do And now I feel like taking off, find a place with a view The pain is never gonna stop if it's